Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, sizlere bugün Parlawax'ın e, lastik ve plastik parlatıcı ürününü e, uygulayacağım. Hızlı bir ürün yapacağız, e, uygulama yapacağız. E, hidrofobik bir ürün, yani plastik ve lastik yüzeyde su tutmayan bir yüzey bırakmasını bekliyoruz. Bakalım hemen e, lastiğimizi temizledik videolardan önce. Her şeyi hazır hale getirdim. İkiye şöyle göstereyim. Temiz bir lastiğe uygulayacağız. Ürünümüz burada. Jel formunda. Burada da yazıyor zaten. Hidrobik, plastik restore ve Trigloss gel diyor. Yani hem e, plastik yenileyici ve lastik parlatıcı olarak geçiyor. Zaten burada da görüyorsunuz. Arkada e, kullanıldığı ürünler yazıyor. Burada kim tarafından üretildiği yazıyor. Bu şekilde. Şimdi lastiğimiz burada gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Temiz bir halde ikiye böldüm. Ürünü uygulayıp performanslarına bakacağız. Gördüğünüz gibi jel formunda damlattık. Bakalım ne kadar gelip gelmeyeceğini anlayacağız. Biraz, biraz daha ilave edelim. Şöyle videoyu doğru çekmek adına hem lastikte deneyeceğiz hem plastikte deneyeceğiz arkadaşlar. Su iticiliğine de bakacağız. Var mı yok mu? Onu da anlayacağız. Şu an için güzel. Hem video çekip hem konuşup hem uygulamak tek elle zor oluyor, idare edin. Ha, iyi gibi. Şöyle genişten alalım. Evet. Parlaklık verdi. Ekstra böyle çok çok aman aman bir parlaklık yok. Normal kıvamında duruyor. Şöyle bantı da çekelim hemen. Evet. Bantı kaydırmışız zaten burada. Şurada gördüğünüz gibi şurasıyla şurası arasında fark var. Canlılık verdi.
Tamamını da yapıp onu da gösteririz. Tamamını yapayım. Plastik yere geçelim ondan sonra. En sonunda su testi yaparız, bitiririz. Plastikteki uygulayacağım bölgede şu rüzgarlık olan kısım benim biraz soluk, görebilirsiniz. Şu bölgeyi yapacağım, bunu yapamayacağım, yapmayacağım. Aradaki farkı görelim diye. Yine aynı süngeri kullanacağım ama ters tarafını kullanacağım arkadaşlar. Hani dipnot olarak vereyim. Elimdeki bezleri çok, süngerleri çok kullanıyorum, kalmıyor sonra. Evet. Şimdi bu bölgede de burada kullanalım. Güzelce yedirelim. İyice yesin. Bu işlemden sonra isterseniz bir bezle silebilirsiniz. İsterseniz silmezsiniz. O size kalmış. Ufak bir kabasını alın derim ama ben. İyice yedirdikten sonra. Evet. Plastikteki performansı da bu. Epey bir başarılı oldu. Bakın hemen yana geldiğimizde matlığı görebiliyorsunuz değil mi? Ne kadar mat. Ve baktığın zaman ayna gibi oldu. Plastikte de gayet başarılı arkadaşlar. Performansı da iyiyse daha ne olsun. Sürmeden üzerindeki de buraya da devam edelim. Bakalım. Az malzeme ile çok iş yapması da iyi. Sonuç olarak jel formunda olduğu için daha az malzeme ile daha iyi iş çıkartabiliyor. Evet. Gayet başarılı oldu. Kendine geldi diyebiliriz. Lastiği de tamamlamıştım. Şöyle lastiğe de bakalım. Gördüğünüz gibi lastiğin tamamının yapılmış hali. Çok ahım şahım lastikte bir parlaklık yok ama tadında. Bence güzel. Tatmin etti. Şimdi bir de su testi yapalım hadi. Evet, Parlawax'ın tamamını yaptık. Bu da güneşteki hali. Bunları da göstereyim size şöyle. Diğer yaptığım lastikler de böyle. Evet arkadaşlar. Gelelim su testine. Vallahi gayet güzel. Boncukları görebiliyorsunuz.
Gayet iyi. Bakın. Şurayı görebiliyor musunuz? Su iticilik gayet iyi. Lastikte, plastikteki durumu ne? Gayet başarılı. Buraya da az malzemeli yaptığımız yere bakalım. Az malzemeli yaptığımız yer daha mı başarılı? Vallahi daha iyi. Evet. Mal burada. Gayet güzel performans gösterdi. Bu videodan da bu kadar. Ne kadar gittiğini yine yorum kısmında bir konuşuruz. Sorarsınız. Şu kadar gitti diye ben cevaplarım zaten. Her sorunuza cevap veriyorum. Kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.